Milletimiz için önemli kılan da böylesine simge bir tarih olmasından ötürüdür. Birikimleriyle de taçlanarak tarih sahnesindeki güçlü yürüyüşümüzün bir parolası haline gelmiştir.
Borsa İstanbul Kız Anadolu Lisesi olarak biz de bu gerçeklerden hareketle bir etkinlik düzenleyerek milli geçmişimizin tamamlayıcısı ve son halkası olan Cumhuriyetimizin Türk milletinin milletler sahnesindeki yerini ve milli duruşuna kattığı değerleri irdelemeye çalıştık.
Bu oturum niye önemli? Biraz onu bahsedip sonra konuşmalara başlayalım. Birincisi zaten Serap Hocamız konuşmasında belirtti. Cumhuriyet hepimizin kazanımı. Yani biz bu duruma Cumhuriyet sayesinde geldik. Tabii bazı zaman eleştirebiliriz, beğenmediğimiz yönlerini dile getirebiliriz ama Cumhuriyet Türkiye'de ve bu topraklardaki en önemli kazanım ve hepimizin buna sahip çıkması gerekiyor. Bunu daha ileriye götürmek de şimdi bizim dönemimiz kapanmak üzeredir. Yani bir müddet sonra biz evlerde oturup sizler bir şey sorunca cevap veren pozisyonlara geleceğiz. Bir başka durumu da belirteyim. Özellikle bu TikTok ve buna benzer durumlar var. Bunlar da değer yargılarımızı etkileyen etkenler. Mesela güzel nedir sorusunun cevabı 1980'lerde farklıdır. Barbie'nin icat edilmesinden sonra güzel nedir dediğimiz zaman herkes bir Barbie bebek metaforuyla insanlara bakar. Aslında güzeli bir tek tipe indirgemek değerler açısından da biraz önce sayıldı, işte eşitlik ilkesi sayıldı değil mi? Buna benzer bazı ilkeler sayıldı. O ilkelere de aslında riayet etmemek demektir. Güzel birçok çeşit güzel olabilir. Hangi değerden, hangi yetiştiğiniz unsurdan veya hangi açıdan meseleye bakmanızla ilgilidir.
Bu öznel değerler manzumesi toplumsal açıdan birleştirici bir olgu olmasının yanında bireysel açıdan da insan davranışlarının olumlu bir yöne yönlendirilmesinde önemli bir rol oynar. Bu nedenle bir toplumda bireyin yaşam içerisindeki davranışlarını sorgulayan, insanları olumlu bir davranışlar bakımından destekleyen, daha güzel ve yaşanılabilir yarınlar için zemin hazırlayan, değerleri irdeleyen eğitim sistemimiz, değerler eğitimi sağlıklı bir toplum için oldukça büyük bir önem taşımaktadır.
Rekabete dayalı spor dallarının milletimiz için geçmişteki önemini gösterse de Türkiye İdman Cemiyeti İttifakı, Türk Spor Kurumu dönemi, Beden Terbiyesi Genel Müdürlüğü dönemi ve 1946'da oluşturulan Gençlik ve Spor Bakanlığı dönemleriyle Cumhuriyet dönemindeki teşkilatlanma sürecini dört merhalede tamamlayan Türk sporu, önemli atılımlarını bu dönemde ve özellikle de son yıllarda gerçekleştirmeye başlamıştır.
21. Yüzyılı Türkiye yüzyılı yapacak olan en önemli hamle şüphesiz ki eğitim hamlesi olacaktır. Bu çalışmanın temel amacı Cumhuriyet döneminden başlayarak günümüze kadar olan Türkiye eğitim sisteminin genel değerlendirmesini yapmaktır.
Günlük hayatın olağan akışı içerisinde bireysel ve toplumsal birlikteliği sağlayan, hayatı kolaylaştıran bu ilk adımlar, tarihin akışı içerisinde devam edegelmiş ve İslamiyet'in kabulünden sonra İslam bilim tarihinin bir parçası olarak devam etmiştir.
Teşekkür ediyorum. Bu önemli bir şey. Bu sizin ileride ne işinize yarayacak diye düşünebilir herkes burada. Ya bu öğrenciler bunu sundular. Ne oldu? Bu bir akademik sunum aslında. Yani biz bunu çoğu yerde, çoğu sempozyumda yapıyoruz. Akademik sunum aslında size bir şeyi anlama ve onu algılama kabiliyeti kazandırır ve bir şeyi doğru anlarsınız. O anlamda ben bu sunumların tamamında hocama eğer mümkünse bastırılması gerektiği konusunda üçüncü bir çalışma bu. Üçünün de bastırılıp sizlere dağıtılması gerektiğini düşünüyorum. Ciddi anlamda öz bilgi var, bilmeniz gerekenler var. Katılmayabilirsiniz ama buradan başlamak gerekiyor. Ben tekrar emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Serap hocamıza teşekkür ediyorum davetleri için. Umarım faydalı olmuştur. Özellikle de sunum yapan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Çok güzel hazırlanmışlardı. Teşekkürler.